Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vlog çekmeye karar verdim. Piknik vlog. Burada akşama kadar kalacağız. Aslında biz buraya önceden gelmiştik. Sonra karar verdim vlog çekmeye. Şimdi biz yemeklerimizi yedik, kütüklerimizi, şeylerimizi, şişlerimizi. Burada köpekler var arkadaşlar. Köpekler geldi ya, aman Allah'ım. Geldi. Allah, özür dilerim. Zaten arkadaşlar onlar da piknik, şu anda piknikten başım yemek yiyorlar. Ben yemeklerimi yedim. Şey yedim, birkaç şey yedim, ciğer. Sonra köfte yedim. Bir de et yedim. Yani kanat. Şu an akşama kadar duracağız. Sonra karpuz yiyeceğiz. Birazcık sizinle sohbet ederim burada. Sonra takılırız. İşte burada ya arkadaşlar. Kramponlarımı giydim. Terlikler var şu an. Sizinle belediye sohbet edeceğiz. Zaten Avusturya'yı 2-1 sapladık. Buradan bile maç konuşuyoruz. Maç videosu değil ama maç konuşuyoruz. Değişik bir şey. Burada misafirlerimiz var. Yani misafir değiliz ya. Arkadaşlar. İşte misafirlerimiz. <coughs> İşte kar soğuyor. Yani böyle öyle bir soğuk ki şu an. Size söyleyemem. Arabalar şurada. İşte şurada. Şu şey abi, Enes abimin bir arabası. Bizimki de karşı şuralarda falan. Bizimki uzakta şurada falan. Aa, burada fakiriz. İşte oraya dereye gittik. İşte adam oturuyor. Orada bir tane dere var. Yani ayakkabı ıslandı. Çok şey oldu. Ya şey acayip birazcık üşüdük. <laughs> Ayaklarımız dondu. Burada da termoslar var. Şeyler var. İşte top. Aslında arkadaşlar bu topu alacaktım da bir tane şey top var yanımda alacaktım da. Şimdi sığmaz. Burada Antep'te gösterebilirim.
Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. İşte böyle manzara. Ama bak benim telefonum tuttu. Arkadaşlar böyle bir sohbet edelim dedik. Acayip tuvaletim geldi. Çiş değil yani. Anladınız siz onu. Lan. Şu acayip sıçışım vardı. Acayip. Öyle bir tuvalet yok ki. Acayip kakam geldi. Sadece bir ıslak mendil var. Kardeşim yaptı ama ben şimdi yapamam. Acayip. Şimdi yapsam ne olur biliyor musun arkadaşlar? Ormanın içine sıçarım. Orman kül, kül olur lan. Çok acayip geldi. Şimdi o osurasım var da osuramıyorum. <laughs> Kaka şey yapacağım diye altıma. Şey osurayım derken bir anda altına kaçırıyorsun ya, oluyor işte. Oluyor. Oğlum acayip. Şu an ısınmaya çalışıyorum. Atlet de geziyor. Şu an hava öyle bir sıcaktı ki şimdi esiyor hava. Hava şimdi siz ben daha çekmeden önce acayip sıcaktı. Yani siz buraya gelseydiniz şu an yanardınız yani. Kül olursunuz. Pişmiş yumurta olursunuz. Şimdi acayip esiyor. Şimdi birazcık esiyor. Ağaçlar birlikte sallanıyor. Şu anda benim kakam geldi biliyorsunuz. Isınmaya çalışıyorum. Hala şu an kakam bitmiyor. Acayip bitmiyor. Şu an acayip yapasım var da. Utanıyorum işte. <laughs> Birisi görür. Böyle bir şey yok ki lan. Burada sizinle beraber izleyeceğiz. Yani canım sıkıldı, böyle bir vlog çekeyim dedim demekte. Babam telefonu verdi. <laughs> Benim telefon şey arabadaydı. Arkadaşlar şu an çok yapasım var da. Acayip. Of.
Nasıl diyeyim size? Böyle bir şey yok. Acayip sıçasım geldi. Neyse. Akşam olsun ya da bir kere sohbet ederiz ya da akşam. Şimdi videoyu durduruyorum. Akşam görüşürüz. Akşam görüşürüz demeyi zaten görüşürüz o gün. İşte acayip yağmur bastırdı. Bakın. Şu an siz göremiyorsunuz da. Evet arkadaşlar yağıyor. Sesleri duyuyorsunuz, acayip yağıyor. Ağacın altına kaçıyoruz biz. Bak. Bak.
Hele benim telefonu çaldırsanız ya.
Bende.
Benim
Hadi gidelim.
Durdu ki. <laughs> Yağmur durdu.
Yağmur durdu lan. Birazcık daha atıştırıyor.
Ne onlar benim anne.
Çay içmiyor musunuz?
Ramazan, Enes'in arabası şeye kadar gelmez mi?
Niye abi?
Derenin oraya kadar.
Ulan hiç. Hiç yap. Hiç yemez. Adamın arabası bayağı iyi.
Gelmişti ya. Oradan sıçtım geldim. Şu an gösteremem o bokumu. Şu an uzakta annem kızı. Şimdi bir şey daha yapacağız topla. Burada biraz antrenman yapmak istedim arkadaşlar. Burada koşuyorum. Bu sırada da birazcık yağmur atıştırıyordu. En sonunda çok bastırmıştı. Yani çok çok kötü bir gündü yani piknik. Piknik falan değil. Burada hala ben koşuyorum. Çünkü çok yağmur yağdı. Sonra hemen kaçtık. Burada hep koşuyorum. Burada kamera baktım bir şey oldu mu? Burada topu alıyorum. Burada şut çekiyorum. Evet, burada şu an şut çektim. Yani antrenman yapıyorum. Burada pas atıyorum. Babamla paslaşıyoruz. Siz topu görmüyorsunuz. Şimdi burada top sürüyorum. Son burada acayip. Arkadaşlar acayip yağıyor. Şu an siz göremiyorsunuz da. Şu an öyle böyle değil.
Kamerayı silmek zorundayım şu an. Acayip yağıyor. Suyun başına bakın. Top su içinde. Baksanıza. Ayaklardan anlarsınız. O zaman suya gidelim. Ya baba ayakkabıyla mı giyeceğim?
Yok, ayakkabı çıkaracağım.
Hangi? Şu mu?
Ha bu şişleri toplayın bak bir tane daha.
Al hadi. Terliklerim nerede benim? Karpuz. Anne terliğim nerede? Terliğim. Oh. Arkadaşlar kamerayı kapamış durayım. Hasan! Hasan! Terliklerimi ver! Ha?
Dur bir dakika, paçamı çevireyim de.
Arkadaşlar şuradan gideceğiz.
Dur Ömer, sen çıkarma, ben seni götüreyim oraya.
Tamam.
Paça. Paça paça paça. Geldim, gittim gayrı.
Çok mu soğuk?
Hiç gelmeyin. Bak telefonu kapat.
Arkadaşlar bugün bizi çok şeyler bekledi geldik. Acayip yağmur baksana valla. Yemeğe de yemedim dondum. Buradaki videomuzun sonuna geldik. Hepinize bay bay.